Antonio Montana. And you?
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün fenimizi aldık. Sıralı moddayız ve solo girdim. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Yüksek beğeni gelirse yarın yeniden video gelir. Dünkü beğeni biraz iyiydi kardeşlerim. O yüzden bugün de video atıyorum. Bu arada yüzde yedi ile girdim suikastçı amblemiyle. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün birazcık hasara dayalı oynamak istiyorum. Bir blue buff'ımızı alalım bakalım. Aspirant kostümüyle girdim bu arada arkadaşlar. Sevenleri çok. Tarla kuşuyla aspirant zaten sürekli bir revaçta. <laughs> Nedendir bilinmez ama güzel kostüm, ikisi zaten en güzeli. Şimdi buradan red buff'larına uçacağız arkadaşlar. Önce bir bunu bir alalım. Oo, Blue'dan başlamışlar. Güzel. Küçük harita görüşünü de aldık. Gus orman ha. Bayağıdır karşımıza doğru düzgün gelmiyordu. Genelde mid tercih ediyorlar. Buradan red buff'larına doğru ben bir uçuş yapayım arkadaşlar. Almış zaten orayı o. Hiç bulaşmaya gerek yok. Gel bakalım şöyle bir kenarıya, kıyı köşeye kardeşim. Buraya gelebilirler ya da bizim red'e gidebilirler. Önce buraya geliyorlar arkadaşlar. O zaman saldırıyı bir çıkalım kardeşim. Saldırı hızı değil de şu fiziksel hasarı bir çıkalım. Geldikleri zaman güzel hasar vurmak için. Geldi. Yanlış yere Q. Gel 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 gel. Of, hasara bir bak. Hasara bir bak. İçinden geçtik kardeşim. Güzel. Double kill'imizi aldık. Oyun başı red buff'larını da aldık arkadaşlar. Onlar bizim red buff'a gitmediği için aşırı derecede artıdayız. Lan yine fiziksel hasar aldım unutup ya. Dur. Saldırı hızını ilk önerilen yapalım arkadaşlar. Hatta gold'umuz yetiyormuş. Bir tane araya sıkıştıralım. Güzel güzel kasılalım. Bu çocuğu da keseriz bu arada. Kaçıyor mu? Kaçıyor. Bir halat ulti. Güzel. Tamam. Biraz Saber gibi oynayacağız arkadaşlar. Bu el yapacak bir şey yok. Suikastçı <laughs> amblemi <laughs> böyle vuruyor yani. Ne yapayım? Ama eğlenceli olacağına inanıyorum. Tabi takım iyiyse bizim inşallah umarım iyidir. Çünkü suikastçı amblemi birazcık riskli arkadaşlar. Savaşçı amblemi takımınız kötüyse girilebilir. Suikastçı amblemi takımınız iyiyse kesinlikle şarttır. Böyle bir konuşma yapayım sizlere şimdiden. Tabi şart da değil de iyi olur öyle diyeyim. Takımınız iyiyse bak dediğim gibi. Ben bir Blue'umu alayım arkadaşlar. Karşı ormanlara falan hiç bulaşmayacağım şimdi. Birazcık onlar da kasılsınlar. Gus'u çok darlayama, darlayamam şu anda. Çünkü dediğim gibi benim blue buff'ım da yok.
Moskov'la Atlas bizim üst tarafı yarmaya başladılar.
Sadece az gelişmiş
Artık oyunumuza şöyle sohbeti bir sonlandırıp dönelim iyice. Onlar da o tarafta. Ben şu tarafa gideyim. Bizimkiler zaten üste gidiyor. Base base mi? Base base ha. Gel lan buraya. Pençe. Öleceksin kardeşim. Hadi bakayım. Al sana da harika oyundu. Lan sen tem- benim takım arkadaşıma nasıl base base atarsın?
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
İntikamını aldık kardeşim. Bu intikamın üzerine sen de bizi X P olarak bir taşı ve taşlandır. Bu anı ölümsüzleştir. Hadi bakalım.
Havada süzülme hissi.
<laughs> Orada neler oluyor? Geliyorum.
Harika ama.
Saldır oraya, toplan. Red buff'larını alıyorlar. Gözüm orada. Dur bakalım. Şöyle mesine geleyim. Lan. Güzel. Gel sen de güzel. Tamam, çık şu ultiden. Bu geldi. Gelmenin hiçbir önemi yok. Ben de sana base base yapayım da. Dur bir dakika, ben bir çıkayım. <laughs> Abi base base yaptığı için çok gıcık oldum böyle. Onu kestiğim zaman base base yapıp vallahi çoğu tanımıyorum ama bilmiyorum, gıcık oldum artistlik ve ego hareketine böyle.
Son umuduyum.
Hiç sevmem egolu insanları. Büyü salma ayakkabısı şart bu el arkadaşlar. Kesinlikle şart. Çünkü bana sorun yaratabilecek Veil ile Gus var. Şöyle sezdiğim kadarıyla. Argus'tan bir sorun beklemiyorum kendime. Bir de Moskov yaratır. Ama Moskova bu amblemle tek atacağım için çok fazla bir sıkıntı yaratmaz.
Keşke tüm bunlar
Evet, şimdi kardeşlerim Turtle'la yine pek uğraşasım gelmiyor. Açık söyleyeyim. Çok try hard maçlarda Turtle alıyorum da. Kim kime dumduma bir savaş geçiyor şu anda. O yüzden Turtle'la değil de şöyle birazcık rakiplere tek atmak istiyorum. Sizlerin de göz zevki açısından. Atlas orada. Ultisi vardır muhtemelen.
her şey bittikten sonra hayatlarımızın ne kadar biliyorum.
Gözüm orada ulti attığı anda saldırırım. Maalesef. Dur bakalım, biraz bekleyelim. Açıldı. Ultim atacak. Attı ultisini. Tamam, çok güzel. Şöyle bir yapalım. Çok geri çıktı Moskov. Neyse. Biz de Atlas'ı kesmiş olduk. Olsun, bizim için daha iyi oldu vallahi. Yalana gerek yok. Daha iyi oldu değil de iyi oldu. <laughs> Oğlum bu ne arıyor burada? Varış'la mı geldin lan? Varoş. Çok usu kesti yalnız. Helal olsun kardeşim. Taşlandırıyorsun. Argus'a dikkat edin. Saldıracağız mı? Dur şöyle bir gir çık yapalım. Atlas'a dikkat. Atlas'ın ultisi yine vardır arkadaşlar. Tuttuğu anda ölürüz yani. Hiç gerek yok. Şuna saldırı yapalım. Saldıralım. Göster o Moskova bana. İçinden geçeriz bak.
Hey, benimle bir iki antrenmana ne dersin?
Gel şimdi koçum. Şöyle yapalım. Güzel. Tamam. Tertemiz oldu. Suikastçı amblem güzel arkadaşlar. Yalana gerek yok. Ben de çok seviyorum. Takım da iyi gibi vallahi. Maşallah maşallah. Tüh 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 tüh.
Ne
Nazar etmeyelim de bir anda fidlemeye falan başlarlar kardeşim. Allah göstermesin, başımıza musibetler yağmasın. Argus'un vakti de geldi arkadaşlar. Şu Blue'yu da alayım da Argus'a da uğrarız. Tabi o zamana kadar Moskova üst tarafa gelmiş olur. Ama ne yazık ki kötü haber çoğudalar arkadaşlar. Evet maalesef. Çünkü üstte görüş vermediler bayağı bir. Yani çoğuda olduklarını tahmin etmek zor olmamalı. Geliyorum kardeşim. Oradan birisini düşürürüm. Sonrasında Allah kerim çıkarsak şöyle yapalım. Çıkarmayız, çıkamayız. <laughs> Çok vurdular. Yapacağım bir şey yok daha fazla. Geldim uşağım, geldim uşağım. O blue beni alabilir miyim acaba? O blue beni alabilir miyim acaba? Oğlum Vayne'in canı da çok az ama şöyle bir gireceğim. Bismillah diyerek. Allah Allah çık. Yapacağımız bir şey maalesef olmadı orada. Umarım ölmezsin. Benim için girdin. Lan şey daha duruyormuş bu arada. Blue'yu da aldılar. Gusta kaldı hem de ya. Vayne'in ultide mi kalır dedim de kardeşim yardımcı olamayacağım. Ama şu taraftan bir uçuş yaparım. Dur bakayım. Dikkatli bir şekilde görüşü alalım. Gel buraya. Dur, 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 dur. Keseceğiz. Çok güzel. Hop. Gel lan bunu da kes. Attım. Çok güzel. Tamam oğlum ne oluyor lan? Kafamız beynimiz yandı. Bir ona bir şuna, bir buna bir şuna. Bir ona atlıyoruz, bir ona pençe atıyoruz. Vallahi beynimiz yandı kardeşim. Hemen şu blue buff'ı bir alalım. Turtle'a saldırabiliriz diyecektim. Harley saldırıyormuş zaten. Pençem yok ama yani saldırabiliriz. İki tane ölü verdik. Geliyorum.
Elbet bir gün Terinia'dan
Pençem yok. Umarım salarsın kardeşim. Sal kardeşim. Yani çaldım. Salmak istemedin. Neden bilmiyorum. Garipsin gerçekten yani. Bu oyunu takım olarak kazanıyoruz.
amacım yalnızca birincilik için
Burak ormancıya orman görevlerini yapsın kardeşim. Bu kadar açlığa ve değişik hareketlere bence gerek yok. Ne yapıyorsunuz la orada? Allah Allah. Blue'lar çıkıyor kardeşim. Pençem yok. Ama bir bulaşma yapabiliriz. Ağırdan ağırdan <laughs> Atlas yanaşıyor. Görüş alacak. Onunla uğraşamayacağız ya. Şeyi alalım.
gevezelik için vaktim yok.
Nedir o? Argus'u keselim.
Odaklanmam gerek.
Saldır kardeşim. Hop. Oho. <laughs> Oğlum ne oldu lan? Adam yok oldu. Zınk ettik ya kafaya.
Tüm insanlığın
Hasbinallah. Bu neydi böyle? Kardeşim Moskov'u kestiler. Tamam. Tek sorun Atlas kaldı. Bir de Vale'in havaya savurması. Pikleri güzel. Karşının pikleri de güzel. Digimiz olmadığı için Atlas falan yani Vale ile müthiş kombolar yapabilir. Blue'yu ben alayım kardeşim. Kestin onu. Güzel. Lan kar sopası mı var onun? Var. Aynen. <laughs> Vallahi. Kar sopası varmış. Gel gel geldim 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 geldim. Of hasar gerçekten akıyor arkadaşlar. Güzel. Güzel. Biraz suikast amblemiyle takılırım muhtemelen. Güvendiğim takımlarda. Güvenmediğim takımlarda savaşçıya devam arkadaşlar.
Kar sopasına kızayım emi. Hmm. Arkadaşlar Argus havalandı. Yine Argus'a bir uçuş yapabilirim. Çok da açılıyor. O kadar madem tek atıyorum, ulti açmasına fırsat kalmadan bir zınk daha yapabiliriz.
Olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Argus neredesin kardeşim? Aha. Zınk Argus, zınk Argus. <laughs> Zınk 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 Argus. Hile gibi hasar gerçekten fazla arkadaşlar. Ben Fanny'nin böyle olmasını istemezdim. Eski Fanny daha iyiydi. Teklemiyordu ama manyak bir şekilde enerjisi yetiyordu. Tanklaşıp aralarda geziyorduk. Pentalar, manyaklar. Öyle daha zevkliydi. Böyle de içinin yağları eriyor böyle. Stresim falan gidiyor. Tek yiyince ama tartışılır be kardeşim.
Asıl test
Ama eski Fanny'nin yerine hiçbir şey tutamaz. Evet, bir görüş. Hemen bir saber'lık yapabiliriz.
Get vision for me.
Oho, bunlar temide gitmiş kardeşim. Gel Lord'u alalım.
En güçlü asker sorumlulukları üstlenir.
Bunların açılacağını ben zannetmiyorum. Bak bu tarafa çekelim.
Ve ben buna hazırım.
Atlas ortalıkta yok. Görüş alıyor olabilir derken Moskova attı görüşü. Atlas geldi. Şimdi Lord'a da ne vurduk be kardeşim. Gerçekten Lord'a manyak bir hasar vurduk.
Her zerresi tehlikeden ibaret.
Geliyor bak, dur. Bana ulti attırmayalım da. Geliyorum hemen oraya. Geliyorum hemen oraya. Güzel. Keselim bunu da. Çok güzel. Tamam gel Lord, gel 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 gel. on iki öncesi mi öncesini bırak arkadaşlar ama Argus alt taraftan yarıyor. Varışı almış Sun gibi kullanıyor Hero'yu. Sun gibi, Zilong gibi değişik bir biçimi var. Neyse. Abi bu da gelmiş lan. Bunu ben gerçekten küçük haritada şeylere bakacağım diye göremedim. Gus'u. Allah'tan yani biz zarara vuramadı Lord. Küçük haritaya baktık, göremedik. Sonradan gördüm. Evet arkadaşlar, şu ana kulelerinden bir sonraki kuleleri açabilirsek güzel olur.
Topraklarımızı ne pahasına olursa olsun korumalıyız.
Minyonları büyütelim. Ya gıcık gıcık ulti atma be kardeşim. Blue'larım var. Geliyorum. Tamam, alsın. Alsın. Alsın bakalım. Buraya saldıramam arkadaşlar şu anda. Argus'un önünü kesebilirim. Argus kaçıyor çoğudan. Bir tekleme vakası daha gelir mi dersiniz? Gelir.
Elbet bir gün Terrinia'dan çıkmak
Gel koçum. Hop güzel <laughs> oğlum. Yiyor lan hero bildiğiniz. Vallahi yiyor. Çocuk yani ulti açacak fırsat bile bulamıyor. Aman dur. Aman dur. Çok kötü bir kombi. Yani ne yaptığınızı bilemedim gerçekten. Yar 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 yar. Oo, kulenin kalkanı. Şimdi arkadaşlar oraya uçabilirim. Şunlardan birazcık vurayım. Uçacağım içeriye. Vakti gibi geliyorum.
Ya abi kesseydim ya. Kar sopası var ya, çocuğu yine kurtardı bak ya. Bir Harley'den kurtardı, ikinci kez de benden güzel bir şekilde kurtardı. Şu Blue Buff'ımı ben bir alayım. Bunlar yine kulenin içine tıkıldılar arkadaşlar. Dünkü videomdaki gibi.
Serinia'nın her zerresi tehlikede.
Yani ama yine bunlar birazcık onlardan iyi ya. Savaşıyorlar en azından. Aman aman kötü bir denemeydi. Ya da bizimkine mi attım bilmiyorum ama. Argus'u teklerim de sen orada teksin kardeşim. Dur bakayım. Bekle, ben birini yakalamaya çalışacağım.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Şöyle yapalım. Lan oğlum. Hasar boşaltımı yapamadım ya. O anda o da ulti attı. Yok yok. Tehlikeye ve riske atamayacağım. Vallahi riske atmam kardeşim. Açlık yapmayacağım.
Gevezelik için vaktim yok.
Kill için satmam.
Antrenmanıma odaklanmam gerek.
Kazanayım da vallahi iki kille bir kille kazanayım. Hiç mühim değil. Küfür hemen küfüre başvurdu yine. Hemen küfüre başvurdu.
Ender'lar mı?
Hemen et, hemen et. Biz de Oğuz kardeşim, memnun oldum.
Onlar sadece az gelişmiş antrenman
Ben de Oğuz. Lan oğlum. Takıma dua et. Kufra diyor. Hmm.
Tüm insanlığın inancını omuzlarımızda taşıyoruz.
Et bir Fatiha oku arkasından. Kufra o zaman dua istiyor. Duvar bug'ı yapacağım. Abi ya oğlum ya. Tam yaramadı diyecektim. Çıkacaktım.
Elbet kazanacağız.
Ulti ile tuttu Atlas beni. Lord'a dikkat. Lord'a dikkat. Aman dikkat kardeşlerim. Bu el gitmesin. Çok güzel bir akıcı oynadık. İyi güzel iki tane öldürdüler. Vallahi Lord gidiyordu yalnız. Burayı da tut. Vallahi kulelerimize dayandılar bunlar da ya. Ne güzel paramparça ettiğimiz elde bak neler geliyor başımıza yine. Öldü Clint.
İşim bitti.
Şöyle yapacağım. Ya Harley niye tüm buff'ları alıyorsun ya?
Mükemmel olmanın sırrı sürekli antrenman yapmaktan geçer.
Hem karşıya alıyor hem bizim buff'ları aldı. Neyse o ölümler kötü oldu arkadaşlar ya gerçekten de. Çok fazla dayanıksız oluyor hero.
Her şey bittikten sonra hayatlarınızın ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Takım işte bu şekilde düştüğü zaman siz de düşüyorsunuz yani. Kaçırınız yok. Harley bu arada ilk Turtle'ını Harley'in Harley'in ne lan? Harley'in elinden aldım diye mi acaba? <laughs> Tüm Blue'ları aldı. Önce benimkini aldı arkadaşlar. Sonra karşının Blue buff'ını aldı. Yani böyle bir çöp işte. Güzel. Saldıramam. Attı hortumunu ama vallahi riske atmak istemiyorum ya. Arkadaşlar görüyorsunuz ben de tek yiyorum yani. Onlar nasıl yiyor? Ultisini attı ama güzel. Veil de attı. Bizimkiler harcandı bile. Ya kardeşim güzel hoş da benim yapacağım bir şey yok işte. Ölmeseler bir şekilde çıksalar ben yine saldıracağım da. Güzel. Helal olsun lan çoğu. Vallahi helal olsun.
Süzülme hissi.
Korktuydum yani çoğu da gidici diye.
Ne harika ama.
Geri çekile basarken kesti çıktı. Ne yapayım kardeşim, kim neci anlayamıyorum ki artık. Kuleleri bir rahatlatalım da bari. Gelecek lordlar arkadaşlar rahat almaya çalışırız en azından.
Amacım yalnızca birincilik için yarışmak değil.
İt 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 it. Güzel. Şimdi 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 karşının blue buff'ı var gibi.
Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Göz atabiliriz. Almışlar. Kim aldı lan bunu? Şuna bir tek atarız arkadaşlar muhtemelen.
Haklarımızı ne pahasına olursa olsun korumak
Koçum koçum hemen dur, bekle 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 bekle. Lan ölsene lan. Pençe atacağım. Hadi kes onu. Güzel. Aa bende kaldı. <laughs> Oğlum Moskov değişik değişik ultiler atma lan. Çocuk.
Savaş duyusu
Pençem yok. Güzel. Beyze yetiştik, aman dikkat. Vallahi ölürüz kardeşim. Şimdi arkadaşlar. Nerede şunu bir yakalayabilirsek. Peşinden gidelim. Buradasın. Gel bakayım. Şöyle şöyle. Of, içimin yağları eriyor yemin ediyorum var ya. Çok dehşet bir şekilde tek atıyoruz ve tilt ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Hile gibi hasar. Harbi harbi hile gibi hasar.
Sel yükü öğrencileri herkesin kuralları bilir.
Şimdi Lord var arkadaşlar. Pençem var. Saldırabilirsiniz. Mühim değil. Hızlı bir şekilde keseriz.
En güçlü en ağır sorumlulukları
Moskov çalabilir mi acaba ya? Pençem atmak istemiyorum pek kardeşlerim. Çünkü sebebi Blue buff'ıma dönebilir. Moskov çok kötü attı ultiyi. Tamam, gerek kalmadı. Şöyle de Lord alayım. Ya Harley şimdi yine çalmaya gelebilir arkadaşlar Blue'yu. Lord öncesi çok kötü olur Blue gitmesi. İtemlerim güzel. Memnunum ama bir ölümsüzlükle çıkmam gerekiyor. Ölümsüzlükle çıkmam gerekiyor. Neyi satsam diye düşünüyorum.
Asıl test başlamak üzere. Hazır mısın?
Buldum. Ayakkabıyı satalım. Ya ayakkabıyı normalde arkadaşlar bir dahaki Lord'a kalırsak bir daha çıkarım. Bir daha alırım yani. Şöyle itemim güzel oldu. Lord varsa pençeniz düşüyor çünkü ayakkabıyı satınca. O yüzden satmıyorum ayakkabıyı. Bilginiz olsun ama Lord sonraları oyun sonlarında satılabilir. Şimdi çok güzel bir item kombinim oldu şahsen.
Ender'lar mı?
Gel bakayım buraya.
Onlar sadece az gelişmiş amblem yavruları.
Hay senin kar sopana. Allah Allah. İyi, Moskov'un duvara yapıştırmasını da aldık. Gel lan bir daha bakayım. Ho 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 ho. Ho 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 ho. Ne oldu lan? Kardan adam. Hadi kardeşim, bitirmemiz gerekiyor yalnız derken bitti bile lan. Lord'la milyonlar bitirdi ha. Vallahi korktum biraz bu takımdan ya arkadaşlar. Güzeldi de sonradan bazıları birazcık cozutmaya başladı. Özellikle Harley zaten bir değişik biriydi. Güzel güzel. M V P'liyi de aldık arkadaşlar. Videoya beğeninizi atar ve kanala abone olursanız sevinirim kardeşlerim. Yüksek beğeni gelirse yarın video tabii ki de gelir. Birazcık düşük gelirse bir gün mola veririz kardeşlerim. Şöyle bir rapor edelim. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. seksen dört K hasar. Takım savaş oranımız yüksek. elli altı K'da hasar almışız. Allah'a emanetsiniz.